Arkadaşlar. Neydi bu oyun ismi? O gün Skyblock üçüncü bölüm oynayacağız. Ben bunu dedim. Sizin, sizin gibi çok kuncu bölümlere kadar yapacağız arkadaşlar. Tam yüze kadar gideceğim. Belki yüzde bırakırım ama yani sizin için bırak derseniz bırakırım. Bırakma derseniz bırakmam. Yani şu an isterseniz bırakırım ama istemeyeyim bence. Siz, siz yüzüncü bölümleri görün. Elmaslar bulacağım. Şimdilik üçüncü bölümdeyim. Yine iyiyim. Elmasım yok. Kazmam yok. <laughs> Arkadaşlar ben de yeniden banyodan çıktım. Ben çok gün beklemem. Arkadaşlar ya. İki saat bunu bekleriz. Ama bu kolay. Ona artık yaz geldi ya. Bizim yazın düğün var. Düğüne gideceğiz. O yüzden kıyafet ayakkabı aldım. Belki onun da videosunu çekerim ama belki çekmem. Arkadaşlar siz biliyorsunuz benim kardeşim görmüşsünüzdür. Yani görmemişsin de sesinden duymuşsunuzdur. Bir videomu izlerken duymuşsunuzdur yani. İsmi Ömer. Arkadaşım Ömer. Adın ne Ömer? Senin adın ne? Arkadaş ya biz iki saat bunu mu bekleyeceğiz? Ya bir dakikanızı yediğim için çok özür dilerim. İleri sarabilirsiniz. Ama abone olun. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Biliyorsunuz arkadaşlar biz Malatya'da oturuyoruz. Malatya'da evimiz var. Yıkılmadı çok şükür. Oo, what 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 what. Şuraya toprakla devam edeceğim. Arkadaşlar biraz daha büyütüp ev kuracağım. Ev kurunca videosunu da çekeceğim. Ama arkadaşlar böyle arena oluyor ya, büyük olan yapacağım. Çok büyük yapacağım. Üçüncü bölümde bu kadar yaptıysam. Ya şu elmaslar gelmesin. Ta- tahta gelsin biraz. Tahtamız olsun. Sandık ya da gel. Sandık lazım bize.
Arkadaşlar buraya bence siz ileri sıra bir abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay görüşürüz demiş. Ben de hep görüşürüz lafını aklına almış. Ya bu ne kömür taş bilmem ne. Bu güzel şeyleri de alamıyoruz. Ta şey yok arkadaşlar. Tahta kazma yok arkadaşlar. Arkadaşlar anam ya. Arkadaşlar ben bir tuvalete gidip geliyorum. Bir de şu kırılıp gel. Arkadaşlar tuvalete gittim ve üç tane blok kazdım. Şuraya koyalım. Bir yere koydum ya. Hih, düştüm. Şöyle koyalım. Ya bana bir tane tahta versen çok iyi olur da tahta yok. Anam sandık. Ya ne yapayım ben bunu? Anam eğer çıktı. Eğer güzel. Anam yine sandık. Bir sürü şey çıktı. Bir de sandık daha çıkmış. Çok da. Üst üste iki tane sandık çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir şans. Sandıklar da bir canlı. Hemen vuruyor söylüyor. Ya eğerim eğer eğer yürüyorum ki eğer. Arkadaşlar kuzenim Çınar'a da abone olmayı unutmayın. O on sekiz abone. Abi çok lazım. Valla çok üst üste iyi verdi. Bu bal kabaklar güzel oluyor. Bana lazım bir yere konayım. Küçük bu ev yapacağım da ya. Ya bir tane bal şey ağaç versen ne olur sanki. Arkadaşlar kuşumun sesini inşallah duymuşsunuz. Bakın bağırıyor. Ne bu kadar bağırdı kuşçuk. Ya hiç ağır çıkmadım ya. Şurada şey bunlar ne ya? Ne oldu? Oyun bug'a girdi. Anam. Arkadaşlar bayağı bir bağırdı kuş. Şurayı arkadaşlar ben tahtayla yapmayacağım. Yeter yok. Yeter, şimdi evimizi kuralım. Tahta lazım. Yine. Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar akşam ikinci bölümün dördüncü bölümümü çekeceğim. Böyle olmaz. Dördüncü bölümüne kadar belki yaparız. Belki yaparız. Bence artık ağaç çıkmıyor. Bu kadar şansa çıkar yani. Bir kere mi çık? La bir tane çıksın. Vallahi bir tane. Lazım da bir tane de yok mu la şöyle? Vallahi yok ya. Allah'ım ne olur çıksın. Arkadaşlar bu ne la? Şurada gö- göstereyim. Dur bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada. Bu ne acaba bakalım. Ha, yok bir şey. Be. Abi git. Ya bu ne bari küçücük. Yem orada, suyu orada. İki tane çubuğu oldu arkadaşlar. Bir tane çubuğu vardı ya arkadaşlar. Babam bir tane çubuk daha yaptı. Ama daha şimdilik yok. Olursa belki söylerim. Arkadaşlar bu üç dört ay sonra büyür evet. Bir dört beş ay sonra. O zaman belki yeni bir kuş alırız, çiftleşirler. Ali sürmeyin. Sürmeyin. Sen acı yemiyorsun Ali sürmeyin. Ya vallahi ben bu kadar zor bir şey görmedim. Ana tavuk yumurta. Ya bir şey çıkmadı. Yerdik. Bal kabağı tohum. Çapamız olsaydı dikerdik de. <gasps> Fidan. Vallahi fidan. Hemen diker yere dik. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Abim ses çıkarıyor. Ya şu bal kabağını şöyle üst üste koy. Sonra bir şey olacak. Aynen öyle. Düştü düştü. Hadi ne olur açık. Vallahi çıkmıyor. Arkadaşlar bir dakika geliyor. Ya ben bu abimle uğraşamam arkadaşlar. Arkadaşlar Blocks Mind Money. İsmi değil. Bil, ismi de olabilir ama bilmiyorum. İsmi bence bu değil. Bir gün bir videoda ismi söylerim. Ah! Sana şükrediyorum Allah'ım. Sana çok şükrediyorum Allah'ım. Vallahi şey bulduk. Yine yararlandık. Şimdi arkadaşlar şuradan çubuk yapalım. Şuradan bir tane kasna, bir tane çapa yok mu? Kürek, çapa. Arkadaşlar bir tane de çapa yaptım. Arkadaşlar şu an ekeyiz.
Ya suyu kaybetmez. Bari ekecek. Ama ekilmiyor. Ekilmez. Şimdi su olsaydı güzel. Benden diyorum. Anam kazma oldu artık. Kırarız arkadaşlar, şanslıyız. Anam elmas mı la bu? Ya bu ne ya? Mavi şey. İnşallah elmas değildir. Anam yine sandık. Yine ben. Anam lav çıktı lan. O videoda da su çıktı. Keşke şey yapsaydım la. Böyle oluyor mu? Altın çıktı. Anam iyi şeylerim oldu la. Vallahi iyi şeylerim oldu. Bana çok lazım kazma arkadaşlar. Arkadaşlar akşam yine devam ederiz. Ben şuraları kazayım. Ya yeter. Arkadaşlar hemen gitmeden şöylece şöyle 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 şuralara da genişletecek de. Arkadaşlar bu ne ya? Kömür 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 kömür. Kömür çok lazım. Arkadaşlar lav kovasında. Devam edelim kömür. Kömürle birazcık şey yok mu ya? Fırın mı? Ah, ocak yaptık arkadaş. Taş eritiriz. Taşımız olmuştur. Yaşadık. Arkadaşlar abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Akşam görüşürüz.